Merhaba değerli Ateş Hattı izleyicileri. Bizleri Türkiye'den ve yurt dışından izleyen, takip eden gurbetçilerimiz için gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Yine yeni başlıklarla karşınızdayız. Almanya'da bu aydan itibaren yine bir dizi yasa ve uygulamalar yürürlüğe girdi. Yakıt yardımından emeklilere enerji desteğine, ülke genelinde felaket uyarı sisteminin denenmesinden telefon dolandırıcılarına karşı alınan tedbirlere kadar günlük hayat açısından önemli olan yenilikleri sizlerle paylaşalım hemen. Federal hükümetin geçen ay tüketicileri desteklemek amacıyla hazırladığı yasa Aralık ayı itibariyle uygulamaya konuldu. Havanın soğumasıyla birlikte hayata geçirilen ikinci tur yakıt yardımından düşük gelirli yaklaşık 2 milyon insan yararlanacak. Konut yardımı almaya hak kazananların yanı sıra tek başına yaşayan düşük gelirli vatandaşlar, aileler, yaşlılar, çırak ve üniversiteli öğrenciler de konut yardımı alabilecek. Yeni uygulamaya göre tek kişilik haneye 415 euro, iki kişinin yaşadığı hane başına 540 euro yakıt yardımı yapılacak. Ayrıca hanede yaşayan 3. kişiden itibaren fert başına 100 euro ek yakıt yardımı söz konusu olacak. Hak sahipleri yakıt yardımı için yazılı başvuruda bulunmak zorunda değil, ödemeler otomatik yapılacak. Federal hükümetin aldığı diğer bir karar uyarınca uzaktan ısıtmalı veya konutu merkezi ısıtma sistemine bağlı olanların Aralık ayındaki yakıt aidatı devlet tarafından ödenecek. Doğalgaz veya uzaktan ısıtmalı konutlarda oturanların yanı sıra orta ölçekli işletmeler de bu haktan yararlanacak. Söz konusu kanun uyarınca ev sahipleri kiracılarına yönelik devlet tarafından sağlanan konut yardımını 2023'te yapacakları yıl sonu yakıt gideri faturasında dikkate alabilecekler. Almanya'da yaşayan 20 milyon aşkın emekli enerji giderlerinin müthiş oranda arttığı kış mevsiminde devlet tarafından sağlanan parasal destekten yoksun bırakılmadı. Alman emeklilik sigortası ikameti Almanya'da olan ve yaş haddinden emekli olanların yanı sıra malulen emekli olanlara, dul ve yetimlere ve memur emeklilerinin banka hesabına brüt 300 euro tutarında enerji yardımı amaçlı para yatıracak. Yıllarca çalıştıktan sonra Almanya'dan emekli olup Türkiye'ye kesin dönüş yapan yüz binlerce Türk emeklisi ise enerji yardımı parasından yararlanamayacak. Minijob adlı düşük gelirli işte çalışan emekliler Eylül ayında aldıkları enerji destek parasından sonra şimdi yapılacak ikinci ödemeden de yararlanabilecekler. Vergiye tabi olan enerji destekleme parasından sosyal güvenlik prim kesintisi yapılmayacak. Konuya ilişkin detaylı bilgi isteyenler Federal Çalışma ve Sosyal İşler Bakanlığı'nın danışma hattını pazartesinden perşembe gününe kadar sabah 8 ile akşam saat 20 arasında ücretsiz arayabilirler.
Almanya'da bir süre önce yaşanan sel felaketinden sonra selzedelerin zamanında uyarılmadığı için yoğun eleştirilere hedef olmuştu yetkililer. Hummalı bir şekilde erken uyarı sistemi üzerinde çalışmalar başlattı ve çözüm arayışları nihayet vermeye başladı. Ulusal kapsamda geliştirilen yeni erken uyarı sistemi geçtiğimiz günlerde denenmişti. Buna göre ülke genelinde kayıtlı olan tüm akıllı cep telefonlarına uyarı mesajı gönderilecek. Federal İçişleri Bakanı konuya ilişkin daha önce yaptığı açıklamada hücresel yayın teknolojisiyle gerçekleştirilecek uyarı sistemiyle etkili ve güvenilir bir uyarı altyapısı oluşturduklarını açıklamıştı. Almanya'da tüketicileri telefonla dolandırıcılık yapanlara karşı koruyacak bir kanun yürürlüğe girdi. Telefon Koruma Yasası adlı yeni düzenlemeye göre yurt dışındaki GSM operatörleri üzerinden Alman telefon ağına bağlı olan cep telefonlarına yurt içi numara göstergeli aramalar yapılamayacak. Yurt dışında yaşayan telefon dolandırıcıları cep telefonu üzerinden aradıkları Alman GSM ağına kayıtlı abonelere kendilerini yurt içinden arama süsü verebiliyorlardı. Yeni kanun uyarınca Alman GSM operatörleri manipüle edilen bu tarz aramaları engellemekle yükümlü olacaklar. Örneğin 0900 ile başlayan veya acil yardım numarası 112 veya 115 nolu telefonlardan yapılan sahte aramalar operatörler tarafından derhal kesilmek zorunda. Alman GSM hattına kayıtlı olan telefonla yurt dışından Almanya'ya yapılan aramalarsa bu uygulamanın dışında tutulacak. Hesapta unutulan bir paranın gün yüzüne çıkma hikayesi var sırada. Sinop'tan çalışmak için Almanya'ya gelen bir vatandaş 2008 yılında eşinin Türkiye'deki bir banka hesabına yaklaşık 12.000 euro döviz bıraktı. Eşinin ölümünün ardından hesaptaki paraya 10 yıl boyunca dokunmayan kişi yurt dışında yaşadığı için kendisine iletilen tebligatları da fark etmedi. Bankacılık mevzuatında yer alan ve 10 yıllık zaman aşımına uğrayan paranın TMSF'ye aktarılması sonrası olayın farkına varıp soluğu mahkemede aldı. Banka tarafından yasada öngörülen usule uyulmadığı gerekçesiyle açılan davada Yargıtay emsal nitelikte bir karara imzalattı. Banka tarafından yasada öngörülen usule uyulmadığı gerekçesiyle açılan davada Yargıtay emsal nitelikte bir karara imza attı. Vatandaş 3 yıl süren hukuk mücadelesini kazandı ve parasını geri aldı. Almanya'da milyonlarca çalışanı ilgilendiren bir haber var sırada. Yeni yıldan itibaren rapor almak zorunda olan çalışanlar artık bu raporu iş yerine elden vermek zorunda kalmayacak. Hastalık raporları dijital olarak sağlık sigortası şirketinin sistemine işlenecek. İşveren talep ederse kendisine gönderilecek. Almanya'da çalışanlar raporu işverene bizzat iletmek ve sağlık sigortası kurumuna da postayla göndermek zorunda.
Bu hem çalışan için hem de işveren için belirli bir yükümlülük, gereksiz kağıt tüketimi ve masrafa yol açıyor. 1 Ocak 2023 tarihinden itibaren çalışan doktora gittiğinde oluşturulacak çalışamaz raporu dijital olarak sağlık sigortasına iletilecek. Özel sigortalılarsa 2023 yılı hastalık izinlerini yine basılı olarak almaya ve işverenine bizzat teslim etmeye devam edecek. Türk Hava Yolları gurbetçi vatandaşlara güzel bir jest yaptı demiştik. Sebepsiz yere özlediysen ver elini memleket kampanyasını duyurdu. Yurt dışında yaşayanlar için özel yapılan kampanya indirimli şekilde Türkiye'ye gidiş dönüş seyahat imkanı sunuyor. 1 Mayıs 30 Eylül tarihleri arasında seyahat dönemi. İndirimse en az 3 ve en fazla 9 kişilik rezervasyonlarla geçerli olacak. Sevgili izleyiciler, kanalımıza ücretsiz abone olarak bizlere her zaman görüş ve önerilerinizi iletebilirsiniz. Yeni gündem haberleriyle görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.